B segmentinde iki yüz serisiyle yıllardır mücadele veren Peugeot, son numarası iki yüz sekiz ile durmuşa benziyor. Tamamen yenilenen otomobil yeniden iki yüz sekiz ismiyle pazarda yerini alacak. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Cenevre Otomobil Fuarı'nda dünya tanıtımı gerçekleştirilecek otomobil, markanın yeni beş yüz sekiz ile başlattığı tasarım çizgisini taşıyor. Yeni iki yüz sekiz, gelecek nesil Opel Corsa'nın da kullanacağı C M P ismi verilen yepyeni bir platform üzerine inşa edilmiş. Ön bölümde pençe formlu gündüz ledleri farların içinde dikkat çekerken bu ledlerin bir tanesi tamponun altına kadar uzanarak sıra dışı bir görünüm yaratıyor. Tamponun altına kadar tek parça uzanan radyatör ızgarası ve küt burun diğer dikkat çeken detaylar. Yan tasarıma geçtiğimizde gövdeyle kontrast oluşturması için çamurlukların bir kısmının ve aynaların siyah renkli tasarlandığını görüyoruz. Üst donanımlı modellerde on yedi inçlik alaşım jantların kullanılacağı belirtiliyor. Markanın üç bin sekiz ile başlattığı ve beş yüz sekizde yepyeni bir noktaya taşıdığı arka tasarım iki yüz sekizde de göze çarpıyor. Pençe formu stop grubunda da kullanılırken stopların arası siyah lake kaplama. Bu kaplamaya tamponun alt kısmında da yer verilmiş. Motor ve donanıma göre krom egzoz çıkışları da görev yapacak. Aracın ön göğüs tasarımı üç bin sekizdeki ikinci nesil iCockpit'i andırsa da aslında yepyeni bir iCockpit tasarımına sahip. Tasarımın merkezinde yeni dijital üç boyutlu gösterge paneli bulunuyor. Orta konsoldaki dokunmatik multimedya ekranı ise donanıma göre beş, yedi ve on inç boyutlarında olacak.
Peugeot'un iddiasına göre iç mekan kalitesi yükseltilmiş. Küçük direksiyon simidi korunurken artık otomobilde E A T sekiz şanzımanı ve onun kontrol kolunu görüyoruz. Vites değişimleri ayrıca direksiyon arkasındaki kulakçıklarla da yapılabiliyor. Otomobil, ön iki koltuk arasında büyük bir saklama alanı sunarken orta konsolun altında kablosuz telefon şarj etmek için de bir göz bulunuyor. Aracın motor seçenekleri de çok çeşitli olacak. Benzinli motor bir nokta iki litre hacmindeki puretech ünite olarak belirlenmiş. Bu motorun yetmiş beş, yüz ve yüz otuz beygirlik versiyonları olacak. yüz ve yüz otuz beygirlik versiyonlar E A T sekiz otomatik şanzımanla satın alınabilecek. Dizel cephesindeki tek motor bir nokta beş litre hacminde yüz beygirlik ünite olacak. Bu motor sadece altı kademeli manuel şanzımanla satılacak. Peugeot'dan yapılan açıklamaya göre emisyon normlarının Avrupa gibi çok sıkı olmadığı bölgelerde araçta E A T altı otomatik şanzımanın da kullanılması planlanıyor. Peugeot iki yüz sekiz ilk kez tam elektrikli bir versiyona da sahip olacak. E iki yüz sekiz ismi verilen bu versiyonda yüz otuz altı beygir güç ve iki yüz altmış Newton metre tork üreten elektrikli bir motor görev yapacak. Eco, normal ve sport olmak üzere üç sürüş modu bulunan bu otomobil, sport modunda sıfır yüz hızlanmasını sekiz nokta bir saniyede tamamlayacak. Araçta piller tabana yerleştirilmiş. elli kilowatt saatlik piller markanın açıklamasına göre üç yüz kırk kilometrelik menzil sunacak. Piller sekiz yıl yüz altmış bin kilometre yüzde yetmiş şarj kapasitesini koruma garantisiyle satılacak. Standart prizden on altı saatte şarj olacak E iki yüz sekiz, trifaze şarj istasyonlarında ise beş saat on beş dakikada tam doluluğa erişecek. Akıllı telefon uygulaması sayesinde araç sahipleri uzaktan araçlarının şarj durumunu, pillerin dolmasına ne kadar kaldığını takip edebilecekler. Yeni Peugeot iki yüz sekiz, Like, Active, Allure, G T Line ve G T olmak üzere beş donanım seviyesine sahip olacak. Yaz başında Avrupa yollarına çıkacak aracın yıl sonunda ya da iki bin yirmi başında Türkiye'de satışa sunulması bekleniyor.